Bu araba anahtarının sadece kapıyı açmak için kullanıldığını mı düşünüyorsunuz? Hayır, yanılıyorsunuz. Dört gizli işlevi var. Bugün hepsini size anlatacağım. Bazıları para tasarrufu sağlar, bazıları ise hayat kurtarabilir. Birincisi, arabayı kilitleyip ayrılmaya hazırlanırken camı kapatmayı unuttuğumuzu fark edersek sadece kilit düğmesine uzun süre basıp 5 saniye boyunca basılı tutmamız yeterli. Cam otomatik olarak yükselecektir. İkincisi, araba kullanmadan önce camı indirmek ve havalandırmak için kilit açma tuşuna uzun süre basabiliriz. İyi. Üçüncü olarak arabayı açmak için anahtarı çıkartıp kilitleme ve açma düğmelerine uzun süre basılı tutuyoruz. Bir bip sesi duyduğumuzda sadece ana kapı açılıyor. Bu özellik ayarlandığında ileride arabayı açtığımızda sadece ana kapı açılacak. Sadece ana kapı açılabilir, diğer kapılar açılamaz. Bu işlev yerleştirildiğinden kötü niyetli kişiler diğer kapılardan arabaya girmeyi düşünemezler bile. Dördüncü olarak araba anahtarımızın pili biterse ve kapıyı açamazsak panik yapmayın. Eğilip kapı kolunda küçük bir delik arayın. Mekanik anahtarı çıkarıp bu deliğe yerleştirip hafifçe kaldırın. Mekanik kilit göbeği ortaya çıkacak. Anahtarı sokup çevirin. Kapı açılacaktır. Öğrendiniz mi? Her gün biraz otomobil bilgisi öğrenmek için beni takip edin.